Buyurun.
Oo, aşiret gelmiş oturmuş bile. Maşallah bir bunlar eksikti. Kızım.
Kanama var. Beynin ön kısmında. Zarın hemen altında. O biriken kan beyne baskı yapıyor. Kanın kendi dağılmasını bekleyecekken. Ama eğer dağılmazsa
Ne, ne, ne olacak?
ameliyat edecek.
Ne ameliyatı ya?
Babacığım.
Dede.
Burhan amca.
Baba nasılsınız?
Dede. Dede.
İyiyim. İyiyim ben, merak etmeyin. İyiyim.
Niye getirdiniz baba?
Boş oda vardı, açtırdım bunu. Hem dinlenirler, hem de senin hanımın sülalesiyle burun buruna gelmezler diye düşündüm. Yani yalan mı beyim?
La uzatma oğlum.
On dörde dokuz. Çok yüksek değil. Bir sakinleştirici yapacağım. Hemen rahatlar.
Tamam, sağ ol Arzu. Ana, ben babama bakacağım.
Ben buradayım beyim.
Çiftlik alıyormuş İstanbul'da seninki. Kocaman bir çiftlik evi.
Ne diyorsun Nur ya Allah aşkına? Ya bu mudur yani şimdi bütün derdimiz?
Anlamıyorsun değil mi? Ha? Almıyor o aklın. Ha kızı ha bu. İkisi de aynı.
Elini öpeyim dede.
Urfa'nın suyu mu çıktı ha?
Bir şey mi dediyiz hanımefendi?
Evet efendim, bir şey dedim. Size dedim.
Demeyin. Mecbur kalmadıkça bir bir şey demeyin.
Öyleyse siz de o sorumsuz oğlunuzu lütfen bizden uzak tutun, tamam mı? Uzak tutun.
Yeter artık. Yeter.
Aa.
Aa, ne oluyor canım? Kendinize gelin beyefendi.
Sen onu hanımıya söyle. Lafına dikkat etsin, haddini bilsin.
Kime bildiriyorsun sen haddini? Hı? Bana mı bildireceksin? Karşında maraban yok senin.
Haddinizi bilin beyefendi. Haddinizi bilin biraz.
Bir bak annem. Bende peygamber sabrı yok. Benim sabrımı zorlama. Benim torunum içeride canıyla cebelleşiyor. Siz burada hala afra tafra. Bu İstanbul var ya, bu İstanbul. Kadar şehir. İçine kaçsaydı saklanamazsın. Dar gelir siye dar.
Baba! Baba! Baba dur, sakin ol ya.
Yeter artık, bıktım Ali. Bunların tepeden bakmasına dayanamıyorum.
Ben de.
Anne, baba ne oluyor?
Yok bir şey kızım, yok. Sen bizim kusurumuza bakma. Sinirler biraz gergin de. Gırtlak dediğin dokuz bu. Oluyor işte bazen. Lafını bilmeyi insan.
Gel biz gidelim baba, gel.
Siz de gidin anne.
Ne?
Ne ne? Gidin diyorsam gidin. Başım zaten dolu, bir de sizinle uğraşmayayım burada.
Yeter, yeter ama. Yeter yani ha. Hadi, hadi beni buradan götürün.
Nur benim bir şey dersin.
Al nesin?
Gidiyorum ama yine geleceğim, anladın mı? Ortalığı onlara bırakacağım sanıyorsan yanılıyorsun. Benim adım Nur. Anlıyor musun Nur?
Nur, sen de papağan gibi dırlanıp durma. Hadi yürü.
Yukarısı nasıl? Hiç sorma, rezalet.
Al. İç şunu, kendine gelirsin.
Eyvallah.
Yeşim.
Ayı. Bir gelişme var mı? Duyar duymaz gelmek istedim. Ayrılamadım şirketten, bilirsin. Dünyayı biz kurtaracağız ya. Ben iyimserim Ali. İyimserliğin gücüne inanıyorum. Saflık da istersen bizim sarışın saçmalıyor de. Ama yine de...
Geldiğin için sağ ol Yeşim.
Sinem nasıl? Şimdi hiç yukarı çıkmayayım. Beni görünce bakarsın gene. Geldiğimi söylersin ya da söyleme istersen. Sen bilirsin. Bir şeye ihtiyacın olursa ya da neye ihtiyacın olursa...
Biliyorum.
Görüşürüz.
Sağ ol Yeşim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.